Bu vicdan falan değil arkadaşlar.
Bu benim kendi vicdanım.
Vicdan adı altına
Kanka bu bak Sedat neyle alakalı biliyor musun?
Ben yapamam.
Bu tamamen karakterle alakalı. Sen de mesela bak sen yorum yaparken bile bak ikimizin de yaptığı yorum mesela ben daha biraz böyle ılımlı yaparım yorumu. Sen karşındaki incinecek mi diye düşünmezsin ama konuşursun, anladın mı?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Bu böyledir yani.
Bak çok farklı bir yerden bakacağım.
Karakterlerin verdiği kararlar.
Ben hakkını verdiğimi düşünürüm, anladın mı?
Bana müsaade et.
Tamam abi sen de kendine göre doğrusun.
Bak ben sana bir şey hatırlatacağım.
Herkes kendine göre doğru olanı yaptığı için bu durumda değil miyiz şu an
Bilek çok pardon bak.
Yani sen aynen sen ne diyorsun
biz?
Doğru, tamam bir şey
Tek bir şey söylemek
şimdi Oğulcan bakımından?
Mevzu bu yani.
istiyorum.
İşimde ona karşı sadece bir vefa borcum vardı.
Şimdi
Ben bunu dile getirdim. O yüzden elensin diyorum dedi.
kardeşim.
Serdar şu sırtını getir de hançeri alayım, uzanayım bir dur.
Yok yok kardeşim sağ ol, bırak öyle kalsın.
Ya sen nasıl bir adamsın? Bak geçen gittiğinde de bana laf soktu gider ayak. Sonra özür diledi.
Yok yok ben geçen seferkinde haksızdım.
Şimdi sen
Dur dur bir şey
Geçen
sen
diyeceğim, bir şey diyeceğim.
seferkinde haksızdım.
sen nasıl bir adamsın biliyor musun?
Geçen seferkinde
Sen nasıl bir adamsın biliyor
Geçen sefer
bak
musun?
haksızdı.
Sen
Evet.
ben geçen seferkinde ben
duygusalken sen
Hatırlıyorum.
değil o gidecekti.
duygusalken ağzına alınmayacak laflar eden bir adamsın.
Ben yine favoriyi ona attım, onu korudum.
Ne söyledi ki?
O gidecekti.
Kuzen bir dursana, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Hançer.
Ben değil.
Versene. Ne
İyi
Murat sana diyeceğim kanka.
hançeri?
hatırlayın onu. Hatırlıyor musunuz?
Ne hançeri kardeşim?
Sen ma Mahir dedin değil mi?
Hatır, siz bilmiyorsunuz bak.
Neden Mahir dedin?
Siz bilmiyorsunuz gerçekten.
Verdiği son karar.
Ben eğer
Yani demek ki bazı durumlarda adalet terazisi şaşabiliyormuş.
oğlum
Yo, benim için öyleydi oğlum.
İşte
sen neyse kanka.
Adalet.
bak, ay, ay, bak.
Ben Mahir'in burada duygusal bir şey yaşayacağına inanmıyorum kardeşim. Çağrı ile Mahir'in iyi anlaşmasının tek sebebi sahip oldukları egolar. Bu çocuğun yine bir duygusu var, tamam mı?
Kesinlikle.
Bu çocuğun yine bir duygusu var. Ben Mahir'in duygusuyla hareket edebildiği tek bir an görmedim.
Şekil abi şekil, başka bir kavgaya gidiyoruz.
Ben de insanlara karşı gerçekten sevgimi gösterebileceğimi ve aşık olabileceğimi düşünüyorum ki buradayım.
Mesela
Güzel bir şeyler de yaşamak istiyorum.
Vallahi düşünüyorum lan ben. Yemin ederim Kur'an çarpsın ben düşünüyorum.
Vallahi yapabilir.
Yani bunu istiyorum da, bunu söyledim de ama arkadaşlarım öyle düşünmedi ki beni yollamayı seçti.
Birisinden etkilensin bir şey olsun yaşar abi.
Ha,
Aa.
Orasını da geçtim.
çok affedersin de buradan önce
Eğer Bilek de bir lafımı bitireyim kardeşim artık. Lütfen lafımı bitireyim bir kere.
Bir bitirsin kardeşim, bir durun ya.
pardon.
Doğru doğru.
Geçen elenirken de bunu ister doğru ister yanlış ben sana kızmadım Bilek. Gerçekten kızlar seni yazacaktı. Biz favori yaptık seni. Bak
Doğru.
Evet.
bunu çok iyi hatırla.
Evet.
Ben bunu canı gönülden yaptım ama sana favoriyi atmamamın nedeni artık benim de psikolojim her ne kadar otuz altıncı bölüm de olsa yanmıştı.
Doğru doğru.
Çünkü iki hafta üstüme o kadar gelindi ki kızlar tarafından, diğer elenen kız tarafından vesaire.
Yo ben on, onlardan bahsetmiyorum.
Dur bitireyim.
Sonrasında sarf ettiğin cümleler.
Bitsin.
Bitirsin oğlum adam. Adam bitirsin.
Dünkü, dünkü gala sonu gibi.
Bitsin. Ondan sonra dünkü gala sonunda da tekrardan hiç beklemeyeceğim bir şeydi senin yaptığın.
Bitirsin oğlum.
O yüzden canım çok yandı.
Neydi benim yaptığım? Söyle. Anlat.
Bireysel. Ben devamında senin eşitlemeni veya gri olmanı, pembe olmanı, ela olmanı hiç düşünmedim.
Ne ne? Yaptığım ne?
Benim senin ağzından çıkan kelime beni etkileyen.
Söyle. Ne?
Bu kadar.
Ne? Söyle.
Mahir kalsın.
Hayır Mahir kalsın demedim. Serdar gitsin dedim.
Eşitlensinler dedi.
Yani her neyse artık komik değildi.
Abi fark var yani. Ve iki iki oluyor.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben de şunu söyleyeyim.
Güzel espri.
Ee, evet ilk gittiği zaman Serdar e, yanlış bir şey bence orada yanlış söylemişti.
Ya seni çok iyi anlıyorum. Sana bir şey demedim.
Ben mi?
Ya Bilek demişti. Yok o zaman.
Ha.
Ee, Serdar favori, sen oradaydın. Sonra şey yerler değişti. Sen dedin ki Serdar'cığım bak geçen hafta bana bunu söyledin ama bu hafta ben buradayım demiştin ta dört ay önce.
Ama dünkü muhabbette de çok affedersin kardeşim.
İnan ki bir kin güttüğümden değil bu.
King yok. O zaman bir karşılıklı bir şey vardı, kusura bakma.
Şu an yok yok.
O zaman vardı.
Oradan kalan bir şey değil yani.
Ha şu anki değil.
Serdar da arkadaşım, Mahir de arkadaşım. Sadece oylama iki bir. Mahir önde olduğu için Serdar iki iki olsun dedim. Ben karışmak istemedim.
Ha burada bile
Bu.
İşte
kaçtın yani şey iki iki.
Bak burada gri, gri oldun desen tamam griyim.
gri olun.
Burada gri oldum. Vallahi oldum.
Evet.
İşte griliğin rahatsız ettiğini söyledim. Bu kadar. Başka da bir şey söylemek istemiyorum bunun üstüne.
Ne M ne şey yok.
Hele ki buradan olaylardan kaçan Burak'a ne demeli?
Mahir'i desem
Yani yok bir şey kardeşim.
bir de olayı nasıl döndürdü?
Şimdi bir dakika.
Bir de olayı nasıl...
Biz çünkü gerçekten lavaboda konuştuk, derste
Asıl, asıl gri bu adam bak. Asıl budur.
Hain, hain dost.
bak dertleştik, serviste gidiyoruz bak serviste gidiyoruz, adam bana diyor ki sen çok güzel bir adammışsın, hani birlikte evde kalırız.
Harbi hançeri bu vurdu.
Oğlum şimdi değiş. Hain dost.
Ben evde misafir ediyorum, gel oturalım yiyelim içelim.
Bir şey diyeceğim güzel kardeşim. Dur dur.
Hadi ben hemen kapımı açtım,
Vay.
Onu, onu herkese söylüyor ama.
hemen kapımı açtım. Elif yenge alsın parayı dedim. Ondan sonra neden? Sana ben üç kere demedim mi kardeşim? Yemekhanede geldim söyledim kanka bak ma- onun masaj olayını ben söyledim.
Biliyorum biliyorum.
Burada geldim iddiaya girdim, masaj olayını ben söyledim. Çünkü ben zaten söylediğimi de biliyorum. İzleyiciler de bunu görecek. Orada kamera bana döndüğünde Burak'a saklanıyordum. Ha çıktı ha çıkacak, ha çıktı ha çıkacak. Kızlar sonra ya sen yalancısın işte öyle böyle. Ben de döndüm dedim ki hani çıkmadı orada. Ya dedim ne oldu gördünüz mü hani ben söylemiştim. Yine işin şakasına vurdum. Ama benim yapmak istediğim şaka kimsenin canını yakmaz. Duygularımla yaptığım olaylar çünkü bunlar. Gel gelelim bana da geldiğimde gönül koyabiliyorum.
Ya sen diyorsun ki ben kimsenin canını yakmadım.
Evet.
Niye burada ikinci bir şansı hak ettim?
Hedef oluyorum.
Ve burada sizinle beraber madem şimdi Olcan konusunda diyor ya biz beraber başladık diye.
Evet.
Sen de diyorsun ki ben de seninle beraber başladım burada ve bir haksızlığa uğradığımı düşünüyorum.
Aynı odadaydık.
Neden ikinci şansı bana tanımak yerine burada e, Çağrı'yla daha yakın olan sen de yakınsın Mahir'le ama Mahir'i neden seçtim mi diyorsun?
Ya ben demiyorum kardeşim, benim aklıma şu bile gelebilir.
Bunu mu söylüyorsun?
Belki arabayla akşamları rahat gidiyorlar diye. Tabii ki de o seçeneği de sunabilirler. Anladın mı? Yani daha hızlı
Açık, ben açık
Sen
evine gidebilmek için bile
konuşayım, ben açık konuşayım.
sen fikrini söyle sonra ben konuşayım ya
onu kullanabilir.
Ben ben açık
da ben önce onu söyleyeyim.
Hiçbir şey yok.
konuşayım.
Yani ben de iki tarafı
Bir arabaya mı
Arkadaşlar biri geliyor.
da söyleyeyim, anladın mı?
sattı yani seni Serdar?
Bütün duygularımla.
Ben açık konuşayım.
Bir arabaya mı satıldın yani kardeşim?
Ben bilseydim ben de isterdim evde.
Kanka gönül koyma.